Clash Medya kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Steel and Flesh ikide Osmanlı Devleti serimize Fatih Sultan Mehmed ile kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son İstanbul'u almıştık ve bayağı uzun sürmüştü, bayağı kayıp vermiştik. Bu bölümde de Erzurum'a girmeye çalışacağız. Umarım güzel bir bölüm çıkarabiliriz. Videomuza geçmeden önce bir like atarsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi şöyle videomuza geçelim. Evet hocam, en son İzmir yakınlarındaymışız. Ee, şu anda bir toprak bütünlüğünü sağlamış durumdayız. Ee, gerçekten topraklarımız gayet güzel duruyor. Bu arada bizden bir ordu Kısıyaz'ı fethetmeye gitmiş. Onları hemen bir geri çağıralım. Bir emir verelim. Onları tekrardan şöyle bir çağırmamız gerekecek. Çünkü öncelikli hedefimiz Erzurum. Son dönemde artık oradan Kırım'dan e, toprak almaya başlayacağız. O yüzden şimdilik ilk hedef dediğim gibi Erzurum, ardından e, Ostia Antika'ya da bugün açılabiliriz. Bilginiz olsun hocam. Şöyle hızlıca, bu arada Kars'ı da almamız gerekebilir. Hızlıca biraz erzak alalım öncelikle. Şöyle elimizde bir şeyler varsa da satalım, hemen okutalım. Zırhlara bakalım hocam, bunu alsam sanırım iyi olur. Çünkü benimki bayağı bir eskidi. Aynen öyle. Şunu da şu elemana verelim. Şöyle yay bakacağım bu arada. E, mevcut yayı pek beğenmedim. Market silah. Yok abi, bunlar da kötü. Hayır. Bir dakika, oradaki mızrağa tekrardan bakacağım. İki elliymiş. Geç abi. Şimdi biraz erzak da alalım. Market karşılık yemek diyelim hızlıca. Şu erzakları toplayalım. Orduya her zaman e, yemek lazım hocam. Şöyle hızlıca şimdi dediğim gibi Erzurum yakınlarına doğru gidelim. Şu anda Eyüplerle de düşmanız. Ondan önce bir dinlenmemiz gerekiyor. Bir dinlenmemiz gerekiyor abi. Şimdi şöyle biraz bekleyeceğiz. Orduyu dediğim gibi sanırım Kısıyaz tarafından çekebildik. Ostia Antika'yı da bugün alacağız. Erzurum'u ve Kars'ı da muhtemelen bugün alacağız abi. Şöyle şu anda bir kamp kuralım. Şöyle bir dinlenelim. Şöyle hocam, ulan bir dakika, avlanma yapalım o esnada. Evet hocam, tüm lordları da topladım. Bu arada bir fetih yedik hemen. Ee, oraya biraz birlik yollasak fena olmaz. Heidelberger tarafına. Şöyle biraz birlik yollayalım. yüzde kırk dokuzu tamamdır. Şimdi bir kısmı oraya gitti. Ben şöyle geriye kalanı toplayacağım yakınımda. Burada buluşalım desem. Yok abi. Şöyle yapalım en iyisi. Şimdi e, Heidelberger'e hepsini yollamaya çalışalım. Ardından şöyle şunu yüzde kırklara çekelim. Tekrardan burada buluşalım diyelim. Bir kısmı gelecektir. Aynen öyle.
Aynen öyle abi, tamamdır. Şimdi bir kısmını orada savunmaya yolladık. Bir kısmını da burada fethi yapacağız. Bu şekilde ilerleriz. Kale kaybetmeden kale alarak hızlıca ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Önce Kars'ı, daha sonra Erzurum'u almaya çalışacağız. Eğer vakit kalırsa Ostia Antika taraflarına da açılacağız hocam. Dediğim gibi umarım güzel bir bölüm olur. Umarım fetihlerde bir sıkıntı yaşamayız. Moğol İmparatorluğu haraç geç abi. Biz kesinlikle ve kesinlikle hiçbir haraç teklifini kabul etmeyeceğiz. Şöyle hızlıca burada bir saldıralım. Bu arada hocam sayımız bayağı fazla aslında. Burada bu arada şeyi çok düşük tuttum ya. Bayağı düşük tuttum savaş boyutunu. O yüzden ona bir ayar çekmem lazım. Aslında burada otomatik savaş da yapılabilirdi. Çünkü sayımız onlardan altı kat daha fazla. Şöyle şu anda savaş boyutunu üç yüzlere çektim. Ordumla birlikte şu anda Kars'a girmek üzereyiz hocam. Hızlıca şöyle ilerleyelim bakalım. Buradan vurmaya başlayalım şimdiden. Şöyle hocam ben yine bir mehter takımımızdan mehter marşını rica edeyim. Şöyle haydi bakalım aslanlar. Hızlıca önden gideyim. Pek eleman yok zaten. Bunları kısa sürede halledebileceğimizi ve e, az kayıpla buradan ayrılacağımızı düşünüyorum. Buradan ayrılıp Erzurum'a gideceğiz. Erzurum biraz daha tehlikeli. Yani Erzurum bir kale değil, şehir. İstanbul gibi, Konya gibi. E, oralar şehir abi. Oraları almak biraz daha zor oluyor. Bu yüzden biraz daha temkinli oynamamız gerekecek Erzurum yakınlarında. Şimdi şöyle tüm ordumuzla ilerliyoruz. Evet hocam. Şimdiden öldürmeye başladık hızlıca. Henüz kayıp vermedik, güzel. Henüz kayıp vermedik. İyi ilerliyoruz. Şöyle hocam vurmaya devam ediyorum bu arada. İlk kaybımızı verdik. Şöyle son artık zaten sayılar azdı. Şu anda yüz kişiye yakın eleman kaldı. Kale kapısı yıkıldıktan sonra zaten işler bizim için gayet kolay olacaktır. Mancınıklara emri verdim. Ee, kale kapısına odaklanmaları için. Çünkü kuşatma makinesi o kaleyi e, kale kapısını kırmakta biraz daha zorlanıyor. Biraz daha geç kırıyor. O yüzden erkenden halledebilmek için mancınıklara orada emri verdim. Mehter eşliğinde şu anda tüm ordumuzla Kars kapılarına dayandık. Kars surlarına dayandık. Alacağız, burayı da alacağız. Devletimizin sınırlarını yine genişletmeye devam edeceğiz. Son artık içeride e, seksen kişi falan kaldı. Hızlıca hallediyoruz dediğim gibi. Şu anda mancınıklarımızdan bir hareket görmedim. Mancınıklarımızdan bir hareket görmedim.
Evet. İlginç. Neyse. Kuşatma makineleri köşeye dayandı. O yüzden pek bir sıkıntı çıkmaz abi. Kale kapısını kırmaya dahi gerek yok. Şöyle yukarıdaki elemanları halletmeye çalışıyorum. Son artık on bir kişilik takviye birlikleri falan kaldı. Şu anda kalede de elli kişi var. Hızlıca hallediyoruz. Elemanlarımız şu anda e, kaleye doğru giriş yaptı. Haydi aslanlar. Ne kadar az kayıp, kayıp verirsek o kadar iyi bizim için. Reis sen nereye geliyorsun? Geri döndü bak, ben belli anladı fırça yiyeceğini, geri döndü eleman. Güzel. Son artık otuz yedi kişi, otuz altı kişi. Bunu söylerken de otuz beş kişi kaldığını gördüm ve şu anda otuz kişiden de az kaldı. yirmi beş kişi. <laughs> Evet, hızlıca eriyorlar. yirmi bir kişi. Şöyle vurmaya devam ediyorum. Şu üstte bir eleman var. Onu halletmeye çalışıyorum şu anda. Kale kapısı da yıkıldı. Aslında boşuna yıkıldı. İçeride son on eleman kaldı. Evet. Güzel. Osmanlı ordusu bayağı sağlam mücadele ediyor burada gördüğünüz gibi. Son artık dört, üç, iki, bir ve ve hocam sıfır kişi. Kars'ı da ele geçirdik. Bu kaleyi de bileğimizin hakkıyla, bileğimizin gücüyle ele geçirdik abi. Şöyle beş kayıpla yirmi iki yaralıyla buradan ayrılıyoruz. Erzurum yakınlarına doğru yola çıkıyoruz abi. Şöyle pek bir ganimet düşmedi normal olarak. Şöyle şu anda elimdeki esirleri hızlıca Kars'ta satayım abi. Hızlıca hocam satalım. Market satılmak diyelim. Şu elimizdekileri, elimizdeki diğer eşyaları da okutalım. Şimdi hocam hızlıca. Hızlıca Erzurum'a girelim mi diye bakıyorum şu anda. Evet. Bizimkiler Kısıyaz'daki kuşatmayı kaldırmış. Güzel. Ee, evet Erzurum'a doğru gidelim. Erzurum'a doğru gidelim. Şöyle emri verdim. yüzde altmışı şu anda Erzurum yakınlarında toplanıyor. iki yüz elli dokuz kişilik bir birliğim var. Ve çoğu da sağlam gerçekten. Orduma güveniyorum. Şu anda Erzurum'da toplanan Selçuklu lordlarını da görüyorum. Şöyle bakalım hocam bizi burada nasıl bir sonuç karşılayacak, nasıl bir sonuç bekleyecek. Keykavus'u da e, kamp kurmaya gelirken gördüm. elli yedi bin üretimden aldık bu arada. Süper gidiyoruz. iki yüz elli dört binimiz var. Erzurum yakınlarındayız. E, şu anda kuşatmadayız ve kuşatma silahları da inşa edilmek üzere. İçeriye fazla bir lord gelmedi. Muhtemelen içerideki sayı üç yüzü geçmeyecektir. Erzurum'daki e, asker sayısı üç yüzü geçeceğini düşünmüyorum. Bizden şöyle bir altı yüz yedi yüz çıkar gibi. Evet, sekiz yüz yirmi çıktı. Rahat şekilde olmasa da, çünkü sağlam kale. Bu arada boyutu sanki bayağı arttırdım ya.
Evet, Erzurum'u da gördüğünüz gibi hocam İstanbul'dan pek farkı yok. Sağlam kale. Şöyle şu anda hızlıca giriyoruz. Haydi bakalım. Bu arada savaş taktiği veren arkadaşlar var. Mancınıkları önden falan e, ilerletmemizi söyleyen arkadaşlar var. Bunu daha önce de açıkladım. Kale köşelerinde mancınık varsa bu imkansız bir şey. Bu arada burada mancınık yokmuş. Ha, varmış. Allah Allah hocam varmış. Evet, öldüm galiba. <laughs> Ulan ulan hocam ilk ölen biz olduk sanırım. Adaya ilk veda eden isim biz olduk. Tekrardan ordumla doğacağımı düşünüyorum şu anda. Dediğim gibi mancınıklar olduğu için e, bizim kendi mancınıklarımızı oraya sürmemiz biraz hata olur. O yüzden öyle bir şey mantıksız hocam. E, o taktiği kullanmayı e, kullanmak istemedim o yüzden. Şu anda ölümlerle başladık biz. Kayıp vererek başladık. Şöyle bir bakalım hocam. Ne alemde? Ordular şu anda burada toplanmış durumda. Şöyle bakmam gerekirse. Evet. Burada mancınık. Şurada elemanlar sağlam. Ee, mancınıklarımıza kale kapısına vurması için emir vereceğim ama mancınıklar biraz geride kaldı. Burada ordum telef oldu. Hızlıca bir şeyler yapmamız gerekiyor. Şu anda sağdaki ve soldaki kuşatma makineleri de ulaşabilecek mi diye merak ediyorum. Evet. Kale kapısına mancınıklarımız vurmaya başladı. Şu anda orduya en temiz emir sanırım şu olur. on adım ileri çıkmasını istedim hepsinden. Ki mancınıkların falan e, menziline girmesinler, toplu durmasınlar. Şu anda dağıldılar gördüğünüz gibi. Şöyle şu anda saldırı emrini de vereceğim. Kale kapısı yıkıldı zaten. Tekrardan bir saldırı emri verelim. Evet, elemanlar şu anda direkt girecektir. Şöyle köşedeki elemanlara vurmaya başlasın mancınıklarımız. İki kuşatma makinamız da kale surlarını ulaşmayı başardı. Hızlıca içeri giriyorlar ve e, kale kapısından da ordumuz ilerliyor. Mancınıklarımız da takviye olarak e, surları delmeye devam ediyor. Burada elemanları atmaya devam ediyor. Evet hocam, Osmanlı askerlerini burada görüyorsunuz şu anda. Hocam o sancağı dikmeyi ihmal etme. Mehter marşımız da çalıyor bu arada. Girerken <laughs> söylemeyi unuttum. Şöyle buradaki elemanlara vurmaya başladı. Mancınık, mancınıklarımız. Ee, şu anda her şey yolunda. yüz elli kişi falan kaldı. Güzel abi, devam. Devam. Evet, ben bu arada savaşa dahil <laughs> olamayacağım galiba. Şöyle bakalım. Elemanları değiştirelim.
Evet, yok hocam, şöyle şu açı daha güzel. Şu an burada bir savaş döndüğünü görüyorum. Hızlıca elemanlarımız hallediyor. Burada bir birlik var. Bunların üstüne doğru gidecektir bizim elemanlarımız. Haydi bakalım aslanlar. Son artık seksen yedi kişi falan kalmıştı. Hızlıca gördüğünüz gibi sağ taraftan akıyor bizim elemanlar. Vurmaya devam ediyor. Süpersiniz. Süpersiniz abi. Böyle devam. Böyle devam. Şu an buradan doğuyor elemanlar. Buradan geliyorlar. Burada bir toplandılar. Burayı delecektir hocam bizim elemanlarımız. Bakalım nasıl bir sonuç bizi bekliyor hocam. Şöyle şu anda evet, burada bir ok mücadelesi dönüyor. Bakalım kim alacak. İkisinin de oku aynı. Evet, bizim eleman indirdi. Helal hocam. Son artık sekiz kişi. Erzurum'u da rahat aldık bu arada ya. İstanbul'a kadar zorlanmadık haliyle. Ee, şu anda son artık bir kişi. Onu da hallettiler ve Erzurum'u da ele geçirdik. Burayı Trabzon olarak düşünebiliriz hocam. Ee, ilerleyen bölümlerde Kırım'a açılacağız. Şu anda altmış yedi kayıp vermişiz. yetmiş üçte yaralımız var. Olsun. Olsun hocam. Şöyle şu anda Erzurum'u da ele geçirdik hocam. Süpersiniz. Şu anda şöyle bir bakmak istiyorum. Bu arada bizim denizciliğimiz bayağı düşük. Biz denizciliği arttırmamışız ha. Bizim Berta'da denizciliğe vermemiz gerekecek. Ee, şu anda hocam ordulara baktığımda şu an bir dağıldılar gibi. Bizans Alanya'yı almak için harekete geçti. Yakınlarda dönen olaylardan biraz bahsetmem gerekirse. Ee, Selçuklu'nun Anadolu'da kalan son iki toprak parçası Alanya ve Van diyebiliriz. Şöyle baktığımda Heidelberger'deki e, Kutsal Roma kuşatması kaldırıldı. Halletti bizim elemanlar. Şu anda Ostia Antika taraflarına doğru gidip son fethimizde gerçekleştirmek istiyorum. Gerçekleştirmek istiyorum. Şu anda ordumuz Anadolu'da cirit atıyor. Şurada da bir ekip hızlıca gidiyor. Kuzeyimizde şu anda. Evet. Onlara bir emri verelim bakalım. Ostia Antika Kalesi için kolları sıvayalım hocam. Bizans'tan kale alınca gerçekten daha bir mutlu oluyorum hocam hızlıca. Şöyle Ostia Antika taraflarına gidelim. Evet, şöyle seviye alan elemanlara seviyelerini verdim. Şöyle denizlerden geçelim.
Hızlıca şurada on kişilik köyü almışlar. Tekrardan burayı almak için harekete koyulalım hızlıca. Şöyle toprak bütünlüğü bizim için önemli hocam. Evet. Sostra yakınındayım. Ostia Antika'yı şu anda e, Kutsal Roma'nın da kuşatması biraz saçma oldu. Orada bir büyük savaş dönebilir. Orada büyük bir savaş dönebilir. Şöyle hızlıca hatta şöyle girmeye çalışsak. Halledelim bakalım şöyle otomatik savaşla. Şöyle abi. Şu anda ordular toplandı sayılır mı? Hayır, sayılmaz. Bir tanesi gelmiş. Şu anda kuşatma kampını kuruyorum hocam. Orduları da buraya çağıracağım. Otomatik savaşla halledebiliriz bu arada. Burada buluşalım diyeceğim. Evet. Güzel, her şey yolunda sayılır. Şurada köyü de alırız birazdan. Kamp kuruluyor mu hocam? Evet, kuşatma kampı kurulmaya devam ediyor. Bu arada Bizans lordları da gelmeye başladı. Saldırı emrini verdim hızlıca. Burada kampları kuracaktır elemanlar. Evet, beklemedeyim şu anda ben. Şu anda beklemedeyim. Burada otomatik savaş yapacağız. Aşağıdan birkaç köy almam da gerekecek. Şurada köyü almam gerekebilir. Alanya'yı bu arada Selçuklu Bizans'a kaptırmış. Alanya'yı Bizans'a kaptırmış. Evet. Selçuklu gerçekten artık yani gücü falan kalmadı diyebilirim. Şöyle hocam. Bayağı bir toplandık bu arada. Bayağı bir toplandık. Evet. Kuşatma silahları inşa ediliyor. Elemanlar gelmeye devam ediyor. Buraya saldırsınlar. Ben belki hiç girmem bile. Bizans İmparatorluğu Bitlis için harekete geçti. Bitlis için harekete geçti. Bakalım şöyle hemen içeriye girmeyen eleman kaldıysa diyecektim. Bitlis'e yönlendirmeyi düşünüyordum ama olmadı. Şurada bir savaş dönüyor. Hemen oraya akalım. Selamun aleyküm patron. Hızlıca bunu da hallettik. Burada köyümüzü de alalım. Evet. Güzel abi. Şuraya biraz asker yığmam gerekiyor sanırım. Evet, bende yalnızca Osmanlı askerleri var. Bu arada gayet güzel duruyor. Şöyle şu elit kılıççıları içeriye vereceğim. Köyleri kaybetmeyelim abi. Toprak bütünlüğü sürekli bozulsun istemiyorum. Burada yine aynı şekilde okçuları veririz muhtemelen burada da. Şöyle burayı da aldım. Mesela buraya da okçularımı vereceğim. Evet. Şöyle tamamdır. yüz seksen kişilik bir birliğim kaldı. Burada köylerimizde sağlam aldık sayılır. Ee, şu aşağıda son bir köy daha kaldı. Orayı da ele geçirelim.
Şöyle bakalım hocam, nerede o köy? Ha. Tam bu arada köyde köy ha. Manzarası falan süperdir buranın. Hızlıca burayı da hallettik. Şöyle son artık buraya da bir buraya da elit mızrakçıları verelim. Şu anda tüm ordum atlı. <laughs> Güzel. Böyle de güzel oldu hocam. Şimdi Bertal'a biraz denizciliğe vereceğim ya. Denizciliğimiz bayağı düşük. Ee, o yüzden denizciliği arttırmamız gerekiyor. Şöyle hocam. Şimdi mevcut toprak bütünlüğüne bakmamız gerekirse fena sayılmaz. Denizlerde hızlandık bu arada, süper. Bitlis taraflarına gideceğim. Son bir orada savunma yapabiliriz. Bu arada elimdeki erzakları, eşyaları pardon. Hemen hızlı şekilde konuşamadım lan. Hemen hızlı şekilde şeyde Konya'da sattım. Bitlis yakınlarına geldiğimde burada Bizans kuşatmasının olmadığını görüyorum. Evet, Keykavus halletmiş. Tamamdır hocam, sen biliyorsun bu işi ya. Yani bizim gelmemize pek gerek yokmuş. Ostia Antika'yı da birazdan alırız. Ardından bir sonraki bölümler ee, Ksias, Krakow, Barbican alacağız. En sonda dediğim gibi şu çizmenin topuğuna vuracağız. İtalya e, taraflarındaki. Bunu da hallettikten sonra Fatih devrini bitireceğiz. Şu anda bayağı kasayı bollaştırdık gibi. E, bu bölümde gerçekten güzel oldu. Ostia Antika'yı da ele geçirdik. Bugünlük sanırım bu kadar yeterli hocam. Bu arada Harzemşahların savaş ilan etmesi güzel oldu. Yavaştan Yavuz devrine geçelim <laughs> diyebiliriz. Yavuz devrinde bunlar bunlarla zaten savaş haline girecektim. Ee, Harzemşahlarla olsun, ardından e, Eyyubilerle olsun, bunlarla mecbur savaş haline girecektik. Onda e, yavaş yavaş gerçekleşiyor. Bugünlük benden bu kadar hocam. Umarım güzel bir video çıkarabilmişizdir. Gerçekten benim e, adıma, açımdan diyelim. E, güzel bir videoydu. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.